Petroturk T V'den herkese merhaba. Küresel Akış programıyla karşınızdayız. Ben Abdullah Paçal. Enerjide öne çıkan başlıkları ele alacağız. Hazırsanız Küresel Akış başlıyor. Yürüttüğü enerji diplomasisiyle birçok ülkede farklı projelerde yer alan Türkiye, şimdi de Umman'la enerji alanında yeni bir işbirliğine imza attı. İki ülke arasında enerji alanında işbirliğine dair mutabakat zaptı imzalandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, bu anlaşmayla petrol ve doğal gaz keşfinden taşınmasına ve işlenmesine kadar uzanan süreçlerde ortak çalışmalar yürütmeyi hedefliyoruz. Ayrıca elektrik, yenilenebilir enerji, enerji verimliliği ve hidrojen teknolojileri gibi alanlarda teknik bilgi paylaşımı ve ortak projelerin hayata geçirilmesi de anlaşmamızın temel unsurları arasında yer alıyor. Mevcut işbirliklerimizi farklı sektörlerde de ileriye götürecek bu anlaşmanın önümüzdeki dönemde somut projelerle derinleşmesini ve her iki ülke için ortak kazanımlar üretmesini temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, çalışma ziyareti için Bakü'ye gelen Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile görüştü. Görüşmede iki ülke arasında özellikle enerji alanında işbirliğinin önemi vurgulandı. Suriye'nin enerji sıkıntılarıyla karşı karşıya olduğu ifade edilerek Azerbaycan gazının Türkiye üzerinden Suriye'ye ihraç edilmesine yönelik projenin yakın zamanda hayata geçirileceği bildirildi. Bu projenin Suriye'nin enerji güvenliğine önemli katkı sağlayacağı kaydedildi. Ayrıca Azerbaycan'ın Suriye'nin enerji altyapısının yeniden inşasına katkı sunabilecek kapasiteye sahip olduğu vurgulandı. Şara, ülkesinin enerji sıkıntılarının çözümünde Azerbaycan'ın desteğinin büyük önem taşıdığını ve bunun Suriye'nin kalkınmasına hizmet edeceğini söyledi. Görüşmede ayrıca iki ülke arasında eğitim, kültür ve insani alanlardaki işbirliği konuları da ele alındı. Suriyeli öğrencilere Azerbaycan'dan burs imkanı sağlanması ve tarihi ile kültürel anıtların restorasyonu gibi başlıklarda görüş alışverişinde bulunuldu. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos, Kıbrıs Adası'nın münhasır ekonomik bölgesinde yer alan Pegasus bir sahasında Blok on içerisinde yeni bir doğalgaz rezervi keşfedildiğini açıkladı. Sosyal medya üzerinden açıklama yapan Nikos, söz konusu keşfin Kıbrıs'ın enerji potansiyelini yeniden teyit ettiğini belirtti. Enerji planlarının tutarlı bir şekilde ilerleteceğini vurgulayan Rum lider, enerji planlarımızı tutarlı bir şekilde ve doğalgaz kaynaklarımızı halkımızın, bölgemizin ve A B'nin yararına kullanma amacıyla ilerletmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Keşfin tam potansiyelinin ortaya çıkması için önümüzdeki aylarda ek değerlendirmeler yapılacağı bildirildi. Bunun aynı parselde iki bin on dokuz yılında duyurulan Glaucus bir keşfinden sonraki ikinci önemli bulgu olarak kayıtlara geçtiği belirtildi. iki bin yirmi iki yılında tamamlanan Glaucus iki değerlendirme kuyusu da bölgedeki yüksek kaliteli rezervuar varlığını teyit etmişti.
Rusya Enerji Bakanı Sergey Tisilyev, Rusya Parlamentosu'nun üst kanadı Federasyon Konseyi'nde ülkesinin enerji sektöründeki durumuna ilişkin değerlendirmede bulundu. Rusya'nın kömür üretiminin yılın ilk beş ayında yüzde sıfır virgül bir artarak yüz seksen yedi milyon tona çıktığını belirten Tisilyev, ödemeler konusunda zorluk yaşıyoruz. Şimdi bu konuyu işbirliği yaptığımız her ülkeyle ayrı ayrı çözüyoruz. Ödemelerin ulusal para birimlerinde yapılması konusunda kayda değer bir ilerleme kaydettik, diye konuştu. Tisilyev söz konusu dönemde Rusya'da petrol üretiminin yüzde üç virgül beş azalarak iki yüz on bir milyon tona, doğalgaz üretiminin de yüzde üç gerileyerek iki yüz doksan milyar metreküpe düştüğünü ifade etti. Gazprom'la gelecek on yıla ilişkin kalkınma planı hazırladıklarına dikkat çeken Tisilyev, bu konuda bugün bir anlaşma imzaladık ve anlaşma doğrultusunda takvime bağlı bir şekilde ilerliyoruz, dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Eylül iki bin yirmi dörtte Rus hükümetiyle Gazprom'a doğalgaz tedarik yollarının tekrar düzenlenmesi dahil on yıllık kalkınma planı hazırlanması talimatını vermişti. Irak'ın Duhok kentinde üç ayrı petrol sahasına bomba yüklü insansız hava aracıyla saldırı düzenlendi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Terörle Mücadele Biriminden konuya ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamada on altı Temmuz sabahı saat yedi on dörtte Duhok'taki Hunt petrol sahasına bomba yüklü İHA ile saldırı gerçekleştirildiği bildirildi. Saldırıda herhangi bir maddi kayıp ya da can kaybının olmadığı ifade edildi. Öte yandan on altı Temmuz sabahı saat altı, altı on beş ve yedide Duhok'a bağlı Zaho'da iki ayrı petrol sahasına bomba yüklü İHA ile saldırı yapıldığı kaydedildi. Saldırılarda herhangi bir can kaybı olmadığı aktarıldı. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak yaptığı açıklamada akaryakıt sektörlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Rusya'nın akaryakıt sektöründeki gelişmeleri yakından takip ettiklerini anlatan Novak, artan talep döneminde üreticilere de ihracat yasağı getirdik. Bu nedenle uygun görürsek ve durum gerektirirse bir ihracat yasağı uygulayacağız, dedi. Novak dokuz Temmuz'da ülkedeki artan akaryakıt fiyatları nedeniyle sektör temsilcileriyle bir toplantı gerçekleştirmişti. Rus hükümeti yirmi Şubat'ta aldığı kararla benzin ihracatına yönelik kısıtlamaları otuz bir Ağustos'a kadar uzatmıştı. Rusya'da petrol rafinerileri, insansız hava araçlarının saldırılarına hedef olması ve özellikle tarım sektöründe artan talep nedeniyle benzin fiyatlarında dönemsel artışlar yaşanıyor. Avrupa Birliği Komisyonu jeopolitik gerginlikler, iklim değişikliği, hibrit ve siber tehditler gibi krizlere hazırlık için hazırladığı stok stratejisini tanıttı. Buna göre üye ülkelerde özellikle kriz dönemlerinde temel ürünler ve kritik malzemelerin bulunmasını sağlayacak önlemler alınacak. Bu kapsamda A B genelinde ülkeler arasında koordineli bir yaklaşım izlenecek. En iyi uygulamaları paylaşmak, stokları koordine etmek ve ortak öneriler geliştirmek için üye ülkeler A B stoklama ağı kuracak. Kriz durumlarında özellikle gıda, su, petrol, yakıt ve ilaç gibi temel mallarla kritik kaynaklara erişim sağlanacak. Bu kapsamda çadır, battaniye ve su arıtma kitleri gibi temel ekipman ve malzemeler, aşı, İlaç ve sağlık ekipmanları, sanayi ve stratejik özellik için hayati önem taşıyan kritik ham maddeler, enerji güvenliğini sağlayan elektrik jeneratörleri ve yüksek voltajlı ekipmanlarla gıda ve su stokları genişletilecek. Üye ülkeler nadir toprak elementleri, mıknatıslar gibi çeşitli kritik ürünlerde ve ham maddelerde tedarik kesintilerine karşı stok yapacak. Krizlere müdahale hızını artırmak için lojistik ve ulaşım planları geliştirilecek. A B Komisyonu Mart ayında da üye ülkelerde kritik ekipman stoklarının artırmasını ve halkın acil durumlar için en az yetmiş iki saat yetecek malzeme bulundurmaya teşvik edilmesini tavsiye etmişti. Avrupa Birliği ile Çin arasında süregelen elektrikli araç tarifesi krizi çözüm yoluna girdi. Çin devlet medyasının aktardığına göre iki taraf teknik düzeydeki görüşmelerde sona yaklaştı ve bundan sonraki adım artık Brüksel'in siyasi iradesine bağlı. Anlaşmazlığın temelinde A B'nin Çin menşeli elektrikli araçlara uygulamayı planladığı yüzde kırk beş virgül üçe varan gümrük tarifeleri bulunuyor. Avrupa Komisyonu Çinli üreticilerin düşük maliyetli üretim ve devlet sübvansiyonları sayesinde rekabeti bozduğunu savunuyor. Taraflar Nisan ayından bu yana Çin'den ithal edilen araçların belirli bir taban fiyatının altında Avrupa'ya girişine izin verilmemesini öngören bir fiyat taahhüdü mekanizması üzerinde müzakere ediyor. Bu gelişme ay sonunda yapılacak olan ve ticaretin temel başlık olacağı A B Çin zirvesi öncesinde önemli bir ivme olarak değerlendiriliyor. Pekin ise herhangi bir çözümün Dünya Ticaret Örgütü kurallarına uygun olması gerektiğini savunuyor ve A B'yi korumacılıkla suçlamaya devam ediyor. Ve bu haberimizle küresel akışın sonuna geldik. Programımızla ilgili görüş ve önerilerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve Petroturk T V'ye abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.